Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın bahçede işler bitmiyor. Bizim işlerimiz hiç bitmiyor. Şöyle aldım çayımı da elime. Şöyle usta da mola vermişken video çekeyim dedim. Hem de yapım aşamasında da e, size de fikir olsun. Bırakayım çayımı. Şöyle şu incelikte demirler aldık. Ustamıza anlattım. Izgaralı yine demirlerden esneme yapardı arkadaşlar. O yüzden şöyle e, kayış attırdık. Bakın saksıları e, koysam bile esneme yapmaz. Hatta yani çıkabilirim bile. Beni bile taşır. Şöyle ilk baştan e, bunu yapmıştı ama bunun boyu uzun oldu. Orada ustaya anlatırken bir karışıklık oldu. Diğer çiçekli örnek gösterirken kasadan doğru ölçü alındı falan. Ee, çok yanlışlık oldu. Şöyle göstereyim. Benim boyum bir seksen. Ee, şurası benim göz hizam. Ben buna saksı koyduğum zaman şöyle olacak. Ee, göz hizamı geçecek. Sadece şöyle şuradan üst taraftan çiçeği görebileceğim. Ama saksıların diplerini görmeye ihtiyacım var. Onun için bu boy ideal. Bu boyda arkadaşlar, burası en yüksek yeri bir elli. Ee, bu tel de arkadaşlar beşe beş üç milim kalınlığında hasır tel olarak geçiyor. Bunun bir darını da aldık. Onu da gösteririm size. Ee, müsait bir yerdeyse. Profil borular da arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Milimlerini de söyleyeyim. Ee, üçe iki ölçülerinde iki milim kalınlığında arkadaşlar. Şu yukarıya e, kullandıklarımızdan daha ince. Özellikle öyle aldım. Aslında onlardan alsam çok daha e, sağlıklı olabilirdi ama bir taraftan da e, yani rahat hareket ettirebilmek istedim açıkçası. Farklı düzen oluştururum. Belki burada hoşuma gitmez falan. Böyle iki kişi tuttuğunda rahat hareket etsin istedim. Aslında şey de yapılabilir. Belki onu da yapabilirim. Tekerlekler var biliyorsunuz. Çok ağır yükleri bile taşıyan.
Ee, yani bir tonları bir de taşıyan tekerlekler var. Belki onlardan alabilirim. Maliyetli. Onların da bir fiyatını araştıracağım. Duruma göre de öyle bir şey de yaptırabilirim. Şu alt taraflara da arkadaşlar normalde kayış atmaya gerek yoktu. Boşluk olabilirdi. Oraya bilerek kayış e, attırdım. Burayı yıkıyorum. Yağmur suyu artık gelmeyecek ama toprak falan pisleniyor. İlla ki yıkayacağım. Bunun üstüne tahta koyduğumda işte gübrelerimi, ıvırımı zıvırımı, saksılarımı falan depo edebileyim diye bu şekilde kayışta attırdım. Şimdi bu üç basamaklı dördüncü basamakta olacak. Dördüncü basamak bundan bağımsız olacak. Onu da şöyle izah edeyim. Ben e, en uç kısmı tamamen gövdemi dayadığımda şöyle şu şekilde ulaşabiliyorum. Yani ya bu alt basamağın, yapılacak olan alt basamağın ya üstüne çıkmam gerekiyor ya da onu çekmem gerekiyor. Ben çekilsin istedim. Onu da e, belki hoşuma gitmez. Farklı bir yerde kullanırım. Daha pratik olsun diye öyle yaptık. Tabii siz e, böyle bir şey yaptırırken e, kesinlikle kendinizden yola çıkın arkadaşlar. Ben mesela evime büyük bir akvaryum yaptırdım. iki metrelik. Onda bile hani yukarıdan e, akvaryumu açabildiğimde kolumu işte rahat sokabileyim. Yani kendi vücut ölçülerime göre hesap edip de yaptırdım. Siz de ona göre yaptırın. Eğer boy kısa, e, kol kısalığım daha e, kısa olsaydı bunları daha dar yaptırabilirdim. Veya basamak olarak yani e, üçüncüyü seyyar yaptırırdım. İki basamakta kalırdım. Bunları göz önünde alın. Çünkü daha sonradan tekrardan iş çıkar, bozdurması etmesi. Ee, bu saksılıklar için de arkadaşlar şimdi daha malzememiz var. Üç tane olacak ama bir tanesi daha dar olacak. Tam bitirince yine yarınki videoda paylaşırım.
on sekiz adet arkadaşlar aldık. altı metrelik e, boy demir aldık. E, ustamız devam etmeye başladı. Mola vermişti. Bu arada ben de size kıyılardaki çiçekleri göstereyim. Bunları göstermemiştim. Burası evin dip kısmı. Yani yeterli ışık görmüyor arkadaşlar. Zamanla yarışım başladı. Öyle daha saksılarım var. Bazılarını daha kullanmadım. Bazılarını değişimlerde böyle kıyıya koydum. Burayı da arkadaşlar bozacağım. Öyle bunu eşimle birlikte yapmıştık. Gerçekten tamamen sukulent dikeceğim buraya. Arkadan böyle yüksek sukulentlerden başlayıp önüne belki de şey hikayeli bir aranjman şeklinde yaparım. Şöyle biberleri de göstereyim. Sadece sukulent bakmıyoruz. Biber de bakıyoruz. Bakın bunu da tohumluk olarak ayırmışız. Böyle e, biz kıl biberlerin acısını çok seviyoruz. Bakın burada da tohumluk bırakmışız. E, acı diye aldıklarımız tatlı çıkabiliyor. O yüzden öyle her sene normalde çok daha fazla saksıda dikiyorduk. Buralara da yaprak atmışım. Elime gelmiş bunlar yapraktan büyüyen graptolar. Yeterli ışık alamamış. Ama yine de büyümeye devam etmiş. Bakın arkadaşlar, yani her gün bir avuç bir avuç topladık.
Öyle sera içindeki olan çiçekler. Zeynep'ciğim senin merdivenlerin gibi oldu. Böyle bize şu kadarcık yer kaldı. Renkleri açılmasın diye özellikle bunları böyle bu şekilde
Aa, onlar şahane ama.
dikimini yaptım.
Şimdi açayım var ya güneş olsa <laughs>
Tamam.
Adamda başka yok.
Yapınca iyi sıcak olur yapınca.
Bizim işte zaten. Güneş olursa
Öyle arkadaşlar. Ee, bu Red Ruby arkadaşlar. İlk başta gösterdiğim purple'lardan başlamıştım. Yani tamamen aynı. Yapraklarının e, şekli bile o kadar zor ki ayırt etmek. Yani ayırt edilmiyor. Bazı bitkilerde gerçekten öyle oluyor. Ayrılmıyor kış rengine girmeyince. Ama bazı arkadaşlar da mesela e, rengini hiç kaybetmemiş. İklimle alakalı. Demek ki daha serin e, bir iklimde yaşıyor. Normalde bunun pudrası da yok kışın. Yani böyle silinmiş gibi gıcır gıcır. Bir iki aya kadar burada renge gelir. Gönderdiğim e, birkaç şehre, farklı şehre gönderdiğim e, bunlardan gönderdim. Ay <laughs> söyleyemedim. Kafamda bir sürü şey dönüyor. Belki onlar da daha erken renk değiştirir. Onu da merakla bekliyorum. Evet, bunlar da çok fazla göstermediğim özellerden. Şurada da yine özel grup artık e, karışanlar, yani hepsinin aslında liste halinde isimlerini biliyorum ama tek tek büyümelerini bekleyeceğim çoğunun. Bazılarını ayırt edebiliyorum. Bazılarının birazcık daha büyümeye ihtiyacı var. Bakın şu da mesela trampetti ama
Yedi lira. Vallahi yedi lira. Doğrudur abi.
daha alt kabarcıkları çıkmamış.
Bir ara ben o
Bu bitki arkadaşlar bir sene önce yaprağa yatırıldı. Tam bir senede bu kadar oldu.
kaç sene
Bazı bitkiler gerçekten zor.
Ondan sonra gittim.
Bir aşağısından beş yüz lira yap.
iki yüz lira.
Böyle şurada minalar var.
Güzel bir şey yok artık. Güzel bir şey yok abi.
Burada bir şey yok abi.
Şurada Onslow'um var.
Yani bin lira bin bin lira.
Bunun da kış rengini gerçekten çok merak ediyorum.
yirmi lira beş lira ya.
Snow Bunny'lerin artık lilalara gelmeye başladı
Ha, aynen öyle. Bin, bin lira iki lira.
Çocuğa beş lira veriyordu.
göbeklerinde.
Tamam beş liraya simit ayran alıyordu ya. Şimdi bir lira abi. Bir simit, iki simit ayran.
Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar.
Benim orada elli lira altmış lira valla.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.